Ah Freddy selam.
Aa, selam Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Yine kostümünü giymiyor.
<laughs> Ah, biliyorsun inatçı biri.
Aynen. Ama onu elinde sonunda bulacağız. Sadece şu taktığı Freddy maskesiyle biraz zor.
Yani gördüğün üzere orada değil. O yüzden neden gidip başka yere bakmıyorsun?
Güvenlik, seni geberteceğim. Ah, gözüm gitti.
Bekle, güvenliği buldun mu?
Lan güvenlik bu zaten.
Hayır, o Freddy.
Mal, yedek Freddy maskesiyle yine o şeyi yapıyor. Ya var ya, yüz taramanı engelliyor işte. Aa ananı. Eğer o Freddy ise neden şu salak el fenerini yüzüme tutup duruyor ha?
Yani onu korkutuyorsun.
Korkutuyor muyum? Senin o badem gözlerini.
Foxy sakin ol.
Hayır, bu sıçtığımın yerinde onun tek kılık değiştirdiğini gören kişi benim. Balon boy, bana destek çık.
Freddy olup olmaması umurumda değil. Ben sadece onun kalın, tatlı ve güzel ampul pillerini ellemek istiyorum.
Canım atak etti. Onlara güvenlik olduğunu göster.
Şey, o bir oyuncak.
Hmm. Bak ne diyeceğim. Freddy nerede? Burada iki tane Freddy olamaz değil mi? Freddy?
Ne haber?
Al bakalım, şimdi odada iki tane Freddy var.
Süper.
Bonnie, senin o mavi götünü...
Bir dakika ya, burada ne oluyor?
Güvenliği arıyoruz.
Güvenlik bu ama.
Hmm, daha çok Freddy'ye benziyor.
Aa s**eceğim ama Freddy sensin. Nereye gidiyorsun?
S**erim böyle işi.
Ee, benim biraz kafam karıştı.
Bonnie dinle. Bir dakika, saat kaç? Hey Mangle, saat kaç?
Neredeyse beş elli dokuz.
beş elli dokuz mu? Aha, alın size güvenlik.
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Piller.
Yo, ben Freddy'yim, öyle değil mi? Lan! Yeah.